Şey eş aşağı merdivende, orta merdivende hani yatak odasının oradaki merdiven. Sağındaki merdiven kanka. Sağındaki merdiven. Hani sağındaki merdiven. Niye tabanca kullanıyorsun oğlum? <laughs> Impact at bari. Anca öldür. <laughs> Ya shotgun'ın mermisini ne yardı? Oğlum bak Ash hacker sana söylüyor. Tam bir aksiyon şeyi gibisin kanka. Tabancayla. Anan <laughs> ya. Kanka ay anam. <laughs> Bir dakika, orada Leon var, Leon var karşında aynen. Evet, termite düşmüş. Solunda solunda. Wow! Ash kaldı aşağıda herhalde. Yok yok. İleride. Yeah, you have spoken. Aynen aynen, Ash çıktı çıktı objektife. Aynen o merdiven. Uy, let's go.